Haydi başlayalım. Şu bayılacak. Hi YouTube.
Ne testi bu?
Hi YouTube. Of, gelene bak. Geçen videoda çok linç linç şeyi gördüm biraz.
Ay YouTube.
Çizgi film Ben 10 videosundan bahsediyorum. Arkadaşlar orada biraz sevgimize göre seçmiştik. O yüzden çok takılmanıza gerek yok. Siz istediğinizi seçebilirsiniz.
Seven mi var?
Bak full ciddi, tamam mı?
Orada bir tık tamam abi belli, ben Mordecai Margaret zaten. Bak Dadaş'ın oyu da sayılıyor.
Net ben de sağdayım.
Yasin Bilo da sağ, herkes sağ.
Eş ne alaka burada?
Konuşsana oğlum. Niye yazıyorsun chat'e? Konuşamıyorum.
İnternet şu an sıkıntı da ondan. Aha.
Ne alaka abi? Bunlar ilk düşmandı bu arada.
Ben Jetson'lar derim.
Ben de yakıştıramadım Kevin Güven.
Ben sağ.
Dadaş 2, 2 2, Bilo.
Loş adam Dadaş biliyor.
Bilo'ya kaldı. Hadi Bilo yapabilirsin.
Bilal bana özelden yazdı, sol diyormuş.
Bana da yazdı sağ diyor. Bilmiyorum ya. Ama bunlar çok zorlama bak, senaryo uzasın diye oldu.
Tura.
Aslan Er 2 diyor.
Aha, aslında iki
Asiktir, Bilo'ya kaldı.
de.
Bilo'ya kalırsa yazı tura.
Alsın diyorum.
2 dedi ya.
Ya ne yapacağım?
Tefe
2-2.
Hayda.
abi ikimiz kaldık Şotayla.
Yes bias.
Belki de listenin kazananı yani.
Direkt Fiona bastım.
Ben Uğur Böceği diyorum.
Ya ne, ne alaka oğlum bu?
Ben de Uğur Böceği diyorum.
2-2 3 olduk. Dadaş.
Bilo öncekini iki dedi sanki.
Aa doğru doğru, pardon. O zaman 2-2 oldu. Böyle Dadaş'ın yazması lazım.
Evet. Bilo ile Dadaş.
Aa 3 olduk.
Tamam, Dadaş 3-2 şu an.
Aa tamam.
Aa hocam ayıp.
Nerede abi bu?
Burada seri olarak net Shrek'tir de yani.
Aynen.
Amacımız seri değil ki.
Flying Rapunzel, Temel Reis, Safinaz. Tabii abi. Easy.
Bana fark etmiyor.
Nasıl abi?
Ben sol diyorum. Safinaz akılsız bir karakterdir. Ben gıcık oluyordum.
Ama Temel Reis çok reis bir karakter değil miydi? Bak 2 diyor herkes.
Ya temel reisidir. Daha fazla izlemişimdir ama ben sol derim.
Abi Flying Rapunzel'i ne zaman izledin?
En az 3 kere izledim, biliyor musun? Bayağı da komik, güzel gülüyorum.
Aa, biliyorum izlemiş yani.
Al işte.
Ve sen izledin mi mesela soldakini?
İzle, İzledim.
Hiç gülmedim mi? At yeter bir kere. Yani şey olarak da.
Atı koymamış ki, atı koysa seçerim ben.
Şey de güzel. Film de güzel.
Şimdi.
At komikti baya. Kaç oldu? 3 3 3 3 3 oldu.
Ben de bir verdim.
Lan zar atacağız abi. Yazı tura atacağız pardon.
Ben bir de chatten oy kullanayım. Tura.
Chat'ten oy kullananlar sayılmıyor sesli olup. Normal oyu da sayılmıyor.
<laughs>
Tura mı dedin, basıyorum. Harbiden tura geldi. Bu ne bahtsızlık.
Yes.
25 saniyeye gelirsen elenir. Ay ya. Aa, tamam tamam, hadi çabuk çabuk oylayın.
Oo. Sol.
2 <laughs> Çabuk oylayın.
Sol.
Nasıl gelmedi? Ya bu ne abi ya?
Birincim belli oldu.
Birinci olamaz.
Iz mı? Aha. Yasin'inki Yerli Kal bu arada. Net.
Hop, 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 hop. Bir, bir, bir. Ne ikisi, ne ikisi?
4 olduk bile abi. Geçmiş olsun.
Ben 2 derim buraya.
Devam.
Üzüldün mü la?
Yok ya.
Cedric'li Cihan. Net.
İki.
Ben de 2 derim. Yani 8 yaşındaysanız ve
Ve daha bir ne alaka ya? Bir de bir olay yok ki. Bunlar düz aile ama. Değil, çok düz değiller de.
<laughs>
Jake Sully nettir. Oğlum en iyi çizgi film demişsiniz. Film koymuşsunuz. Sayılmaz bu.
Hocam o zaman sağdakine.
Sağdakini seçmemiz lazım. Yanlış yapmış kategoriyi.
Bunu demişler ya. İyi.
Seçiyorum o yüzden.
Tamam. Ben izlemedim Simpsonlar.
Ben de.
Oyda Mordecai Margaret'tır bu arada. CJ değildir ama Bugs Bunny Lola karşısında Margaret.
Net 2 diyorum.
Mordecai CJ.
Lan.
Lan mı? Ne lan ne oldu?
Dadaş, dadaş.
Oraya Mordecai CJ işte.
Bak Adem Mordecai'yle diğerini yaptık bir de yazıklar olsun. İkisi bir de çıkamaz yani. Birini seçin artık.
Çıksın abi, ikisi de güzel.
Hocam bir şey diyeceğim.
De.
Mordecai kendisi diyor ki TC'yi seviyorum ama Margaret'ı da özlüyorum. Onu da gitmek. Yani ikisini de seviyorum. Mordecai de suçlu bana.
Aynen, güzel detay. 3-3 oldu. Yazı tura atacağız.
Tura.
Tamam. Çöte abi CJ Tura dedi.
Ay şansınız
Ben de CJ
Ben sağ
bununla.
yazı diyorum.
dedim ben. Oh.
Ne şans.
Bugs Bunny abi.
Baksana ne ya.
Aha, Skips bana da var.
Aa, aa.
Bas bas bas.
Beklemiyorum.
Sürpriz oldu değil mi?
Ben bu oylama katılmam.
Seçildi abi. Seçmeyin ha. Darwin Carey.
Bakalım
Darwin Carey. Easy.
Böyle bir olay mı vardı ki?
Vardı vardı.
Evet.
Ban yemeden önce vardı. Biz yayında. İki mi?
Ben bekliyorum.
Illuminati ile çalışmaya başlamadan önce mi?
Mickey, Mickey ile Minnie'yi ne zaman izlediğiniz zaman?
Gumball. Ya bu net bu arada Mickey Mini'dir bu arada da.
Ya ne alaka ya?
Ya birinin olayı yok ki. Bir bölümde mi oluyor sadece bu?
Ne bir bölüm oğlum? Tüm bölümde var lan bu esprileri.
Yok ya. Arada öpüyorlar.
Yalan.
Bir bölümde öpüyor hatta Darwin dudağından kendini.
Evet. Bu canavar oluyor.
Ağaç ev bölümü mü?
Canavar oluyor.
Yok. Ağaç ev değil. Ağaç evde Gumball <laughs> öpüşüyor.
<laughs> Doğru. Sağ diyorum ben. Kaç kaç oldu?
<laughs> Ya.
Bunu sağ dediler.
Onu duydun, daha kötü oldu herif.
Evet.
Duyunca. Şeker Kız Candy, Anthony, Kim Possible, Ron Stubble.
Aha, Kim Possible. Bas.
Hmm.
Rufus abi. Rufus olayı değil ama.
Ben Kim Possible'a hastası değilim. İzlemedim. Solu bilmiyorum.
Ben ikisini de izlemedim.
Sağ ismini biliyorum ben de. Peter Louis, Manny Eli. Manny Eli tabii ki de.
Menieli.
Ne diyoruz?
Yine solu izlemediğim için.
2 2 2 2 2 2 2. Yoksa buradan linç mi yiyeceğiz?
O...
Oh my god. Dadaş bir. Linç atacaklardan biri Dadaş. Aha! Gumball Penny geldi. Eşleşmeye bak. Yasin mahvoldu.
Aa.
Aa, o bölüm işte.
Yasin mahvoldu.
Aa. Ağaç evrimi.
AC bölümü.
Şimdi bir şey var.
Gumball Penny abi.
Şimdi
1.
Ben
hocam, ben iki diyorum. O küçük haliydi hatta.
iki diyorum ben de.
Yaşları yakındı falan. İkisi de birbirine hoşlandığı zamanlardı.
Bilo'ya kaldı. 3 mü?
Hocam, ayıp ama yani. Ateş Prensi seçmediniz ya, bunu seçtiniz.
Vallahi daha seni mi kıracağız?
Ateş Prensi daha mı şeydi ki? Ben onu hiç bilmiyorum.
Ben onu daha çok seviyorum.
Aa! Ayda. Abi çok iyiydi lan bu.
Ne?
Ama bu bir bölüm falan sürmüştü.
Aa,
Güzel yapmışlar hatırlayan.
ben de test yapacağım ya bununla. Bir ara.
Yap. Ne diyorsunuz?
Ben iki derim. Mabel Erkek'e dalıyor.
Ben Rigby diyorum.
Tamam, seçildi, 4 oldu. Evet evet, komik de ama o. Yani Mabel kendisi komik.
<laughs>
<laughs>
Eşek, ejderha bunlar komikti ya bayağı. İkonik bir de bu.
Ben de eşek ejderha derim ya.
İkoniktir. 2.
Bana fark etmiyor.
Nasıl fark etmiyor abi? Yasin'e linç atabilirsiniz bak.
Biri de çok ikonik de.
Burada fark etmiyor diyen linç Yasin Teyir kanalı var bir tane çizgi film. Yasin Üniversite.
Bari doğru söyle. <laughs>
2 çıktı o zaman. 4 oldu.
Ya belki.
Ayda. Margaret tabii ki de.
Oradaki Margaret.
DJ olsun seçerdim de.
Onu da seçersin oğlum ya. Ama eğlendi o, seçersin. Ben taşıdım ama Yasin.
Gerçi.
Bana suç bulma.
Aha bir diyorlar.
Neredesin oğlum? Bunlar yalandan diyor. Eğlenmesi için uğraşıyorlar.
<laughs> İstatistik de şey yapacak Bilal.
Hadi hadi.
Bilal diyorum Yasin.
Oğlum sizin yüzünüzden belli, belli zaten birinci.
Şu an kaç kaç oldu?
İkinciyi arıyoruz.
Benim birincim belli.
Birinci belli zaten. Ben gördüm.
Rapunzel mi?
Sen yokken
Hayır değil. Sen yokken geldi.
geldi. Hadi Yasin seç de.
CJ'nin intikamı için.
Ya ne alaka oğlum, bu ölecek amına koyayım iki tur sonra. Margaret'ı seçmen lazım Yasin.
<laughs> Tamam, Margaret seçiyorum hadi.
Oğlum kim oldu? Tamam oğlum, biz yetiyor ki zaten bizim şey. Yo yet kaç? 3 mü olduk? Bilo. Sen ne dedin? Ha yo yetiyor ki.
Bilo kime verdi bilmiyorum.
O şey de Margaret demiş. Yetiyormuş zaten.
Ben de iki dedim.
Eli Carl March Homer. Eli Carl.
Yani ne yazık ki iki bilmeden dolayı Eli Carl diyorum.
Elkar. Ah ah.
Meneli Flynn Rapunzel. Hadi.
Ben biri diyor.
Ben de bir diyorum.
Ben 2 diyorum.
Ne yapayım ben Mamut'u.
3-3 oldu hadi. Siz Yazo Tura olun hep sol.
Tura. Tura.
<laughs>
E sikeceğim, bu ne turadır ya. 3 tur tura geliyor.
Sol.
Skips Mona, Bugs Bunny, Lola Bunny.
Ben Skips diyorum.
Ben de. Kaliteliler seçti abi Skips'i.
Ben skip istiyorum.
Aha işte bu. Aha Bilo doğru yerdesin.
4'e
İşte bu Bilo.
Tamam, 4'e 2.
Mickey Minnie, Kim Possible.
E, kimini?
Fark etmez bana. Shrek, Fiona, Eşek Ejderha.
Aha. Ben eşek ejderhadayım bu arada. Bunların çocukları yeter.
Bence de Eşek Ejderha.
Uçan eşek ejderhalar.
Aynen. Ben de. Daha komikti onlarınki. Birinki daha drama. Hiç film onun üzerine kuruldu zaten de. Aa, herkes iki dedi daha. Oha. Aha. Yasin.
Ben Rigby'deyim bu arada.
Ben de. Aha, Yasin de Rigby dedi. Allah Allah.
Bundan sonraki tur harika bir şey gelecek. Bundan sonraki tur.
Ya sıçacağız.
Hadi bak. <chuckles>
Benim birincim gelecek.
Cedric. Hadi toplanın arkadaşlar.
Kimdi?
Cedric'çiler.
McQueen.
Aa!
McQueen Sally.
Top.
McQueen kime eledi?
Aha, Aslan bir. Tüh be, Dadaş bir verdiyse sıçtık.
Fark etmez. Yanındaki karşısındaki duramadı zaten. Veremedik bile.
Bilo da bir verir kesin.
Yani şimdi o kız da biraz Francesco'ya daha bakıyor da neyse.
Bilo'nun ya ben dedim abi aslan iki kişi kaldık.
Yumruklarına bak. Çok sıkıntı değil.
<chuckles> Kimsenin aklını teklifi.
Veleyemedik.
Yok buraya atamıyor muyum ya McQueen simgemi? Emotumu.
Yasak. <laughs> Yasak kardeşim. Kars. Skip Mona.
Ben eşek ejderha.
Evet evet.
Ben Skips Mona.
Arabalar lobisi burada çok bugün ya.
<clears throat>
Kaç oldu eşek ejderha? 3. Aslaner bir der. Hadi bir zar atalım.
<chuckles>
Ağlama, zar atalım bir de.
Bir daha abi.
Bir derse yazı biziz. <laughs>
<chuckles> Şey değil mi? Tura gelecek bence.
Aha.
Sıra.
Yazıyız. Atıyor.
Tamam.
Ya bu ne sikiymiş ya. Ne saçma bir site görmedim hayatımda. Flying Uzen abi izlemediniz mi ya?
Gerçekten komik gider ya.
Mükemmel abi. Oradaki at var özellikle at.
McQueen Sally.
At çok iyi.
Abi o Texas yollarında şeye çıkıyorlar ya sürüşe küçük.
Oha, oylar <unintelligible>
Hadi hadi Yasin bir dersin.
Fena. Ya hiç McQueen'e vermediğini görmeyeyim bak sana.
Aha! Oy bir o bir dedi. 3 oldu. 3-3.
3-3 oldu.
Yazı biziz.
Bilal'e bir 15 dakika time atlatıyorum Bilal'e.
<chuckles> Hadi bakalım.
Bu sefer de gelmezse sikerim amına harbiden 5 kere ne?
Nasıl? Bir dakika öyle bir şey. 3-3 mü oldu?
Evet.
Ya bu ne oğlum, bozuk mu amına koyayım?
Hoca.
İşte bu.
Oh.
Oh mu? <laughs>
Nasıl yazı buraya bırakırız ya McQueen'i?
Ne saçma iş.
Ayıp hocam ya.
Bozuk oğlum bu site, sayılmaz. Bak bir daha atayım.
<chuckles> Soyadım soyadım.
Aç hoca aç McQueen'e bas hoca.
Bak yine tura. Oğlum sayılmaz mı? Bu ne amına koyayım? Yine tura.
Şans hoca şans.
Yok yok, bu sayılmaz.
İhtimal var hala.
Oğlum üst üste 10 kere tura gelir mi amına koyayım? Oğlum manyak mısınız?
Gelecek.
Gelebilir ihtimal işte.
<chuckles>
Hayır hayır, şimdi atacağız.
Düşük de olsa.
Şimdi söyleyin ne olduğunuzu.
Hayır hayır hocam, geldi o
Hayır.
Hayır
kadar.
Hayır öyle bir şey yok.
abi, sayılmaz.
Bir şey diyeceğim.
Görmüyor musun siteyi?
Tura çıktı bak.
Yazı gelseydi sen şeye basacaktın.
Yorumlarda örgütlerim milleti.
Hayır. Tamam işte o zaman çalışıyor diyecektim. Çalışmıyor abi, ben ne yapayım?
Öyle bir şey var mı hoca?
Al bir daha atayım.
Normal uçak McQueen'i ilerlet. Bir sonraki tur başka yerde atarız.
Aa, yeni geldi bak.
Evet.
Yüzüncü de geldi.
Ya ya öyle bir şey yok çünkü.
Ya bozuk oğlum ya. Hakkı yendi abi Fly'ın. Bak site değiştim. Bug'a girmişti az önce işte. Anlamadılar ki.
Minim 2.
Ha, 4 oldu.
Bu alttaki şey değil mi? Sol.
Bana
Margaret bastın Yasin. Aslanlar Margaret'a bastın.
hocam
Rigby diyorum ben.
Ya elemek için uğraşıyor işte bak. Ya ne biri Yasin ya.
Alakası yok abi. Bence Rigby daha sağlam.
hocam ben dürüstüm, ben Rigby'ciyim. Rigby Aydın. Rigby Aydın. İkisi de okey yani Aydın. Rigby.
Kaç olduk? 1, 2, 3.
Mükemmel aşk. Baksana ne kadar mutlular.
3-3 oldu yine.
Bir Mordecai'nin tipine bak, bir Rigby'nin tipine bak abi yani.
Ben
Buradan belli.
bu siteden atmam.
Tura.
Başka yazı tura sitesi yok mu?
Tamam, o bas orada altta zaten hangisi çıktı yazacak.
Ha, tamam.
Tura mı yazıyor?
Simtifer yazı yeniliyorum. Siz tura mısınız?
Turayız.
Sikim tura gelecek şimdi ya.
Direkt yazı çıktı, devam edebilirsin bu arada.
İyi bari.
Aa aslında bir dedi.
Ne oğlum, görmedim ben onu. Force.
4'e 2. 4'e 2. La abi bir dedi.
Bize oğlum ne fark ediyor ya?
Hayda. McQueen. McQueen.
Görmedim oğlum, yeni gördüm.
4'e 2 olmuş da neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abi şu beyaz tekerleklere bak.
Eşek ejderha.
Luigi'den yeni taktırılmış.
<chuckles> Biz orada nasıl?
Bütün kasaba yeni hali.
Ya yine mi, yeter be aslanlar ya.
Bana fark etmiyor artık.
İki desen oğlum.
Bir şey diyeyim mi?
Lobicilere izin verme aslanlar.
Eğer 2 dersek 2 kazanır. 1 dersek Mordekai'ler kazanır bence.
Orada kazanamaz oğlum, görmüyor musun lobiyi? Bir sürü kişi arabacı burada.
Ya McQueen var ya. McQueen nasıl elimi düşünebilirsiniz ki? McQueen seri abi.
Yazı mı tura mı söyle.
Tura.
Yeniliyorum.
Hadi ben de 1 dedim.
Lan zaten bir diyordun.
5 tane bir oldu.
Hayır 3.
Tamam.
Şimdi 3 oldu.
Aha güle güle sana.
<chuckles>
<laughs> Şote var ya bir sövüyor işinden ha şimdi. Sustu bak. Tamam, benimki de eğlenecek zaten. Başka biri çıkacak birinci büyük ihtimal.
Bence senin kazanabilir.
Yok. Eli Karl ya da eşek kazanacak bence.
Yok abi.
Aa, Eli Karl çok.
Burada lobide McQueen ayıp ediliyor.
Bak eli görüyor musun? Elinin şeyi çok ağır. Lobisi. Bak 3.
Şimdi bu da aslında animasyon filmi yani.
Animasyon mu? Çizgi film sayılmaz. Elerim ben bunu.
Evet, sayılmaz.
Elenmesi lazım.
Bence ondan bir sıkıntısı yok da burada Margaret Kordamay.
Var abi. Kordemay. <laughs> Kordemay ne? Kordemay ne oğlum?
Mordecai ile Margaret bence.
Kordemay <laughs> koyacak mı bakalım.
Sen ne diyorsun Yasin?
Ben Mordecai Margaret diyorum.
Tamam 3-3. Oğlum bu animasyon ama çizgi tüm animasyonları koyuyorlar o zaman bir sürü var. Onları niye koymadık?
Şimşek McQueen'de de vardı aslında. Ya da Shrek de vardı.
Evet o da sayılmaz ki. Baştan fark etseydi. Yok elemesi gerekiyordu diğerlerini.
Pokemon da vardı. Pokemon da anime.
Yazı mı Tura mı seçin.
Tura.
Sen seçme bence Şoti. Senin dediğin çıkmıyor.
Bir kere kaybettik ya. Sabahtan 20 tane oynadık.
Ben Bilo seçsin Bilo.
Ben ben dik diyorum.
Bilo sen seç. Sen hep dik diyorsun. Tura diyor Bilo. Aha Tura geldi senin şansına. Elendi abi. Hep sizin lobiniz yüzünden.
Ben ne güzel tura demiştim. İzin vermedin ki. Bu final mi?
Hmm.
Yazıklar olsun. Gelenlere bak ya.
Finale bak ya.
Burada McQueen yok ya.
Animasyon filmi amına koyayım. Çizgi film şey yapıyoruz.
Eli Carl çıktı ya. Bir de biri seçiyorlar. Hala bir diyenler var bir de.
Bir de bir diyenler var hala.
Lobide.
Harbiden. Ben de bir diyorum.
Ayıp ya vallahi. Ben de biliyorum.
Allah
Yalnız başımıza kaldık. Ben bir önceki turda çıktım zaten lobiden. Ben oy vermiyorum.
Pilonun şeye bak. O zaman senin oyun iki katı sayılır. Vermiyorsun.
<laughs> Zaten 5 kişi bir demiş.
<laughs> İki sayı sana olur.
Neyse. <laughs> Ben de eşeğe binip gidiyorum buradan.
Ne kadar yükselttik? Benim birinci Margaret Kordekay da yeni çıktı.
Kim kazandı şimdi çok?
Oğlum aynı. O sonuçlar aynı la.
Ay, biz doğru yapmışız. Bak hepsi doğru.
Sadece biz oynamışız ya o yüzden. İlk oynayanız galiba.
Harbi olabilir.
Nasıl biz oynadık?
Yok, ilk biz oynamamışız.
Abart. Oğlum bu Uğur Böceği ne alaka ya?
İlk dördümüz aynı ya. Abi McQueen be.
Ya bizim CJ nerede ya?
DJ en sonda.
Hocam alttan yukarı doğru sıralamışlar.
Şimdi şu sitede bir kere McQueen'i kazandırayım.
En son bu kim? Arnold ya. Jetson'ı kimse seçmemiş la.
Kim McQueen eledi burada?
Yükselttik kim mi? Herkes amına koyayım.
Onun peşine düşülsün abi. Bak Bilax 2 dedi, ben onu hatırlıyorum.
<laughs> Not mu alıyorum bir dahaki test için ama.
Dadaş da dedi galiba.
<laughs> Aferin.
Köşeye bir not alayım ben. <laughs> Onun gereği yapılacak.
Banlanacaklar. Listesi kabardı.